Abi headshot attım ama video kapalıydı arkadaşlar o sıraya. Ah be. Köpek balığı gelmeden önce şunu alacağım. O da gelmek üzeredir şimdi. Hadi ver bakayım. Ne veriyor bu? Tüyden başka bir şey vermez herhalde. Baget beyaz kafa tası verdi. Bu iyi oldu çünkü evimi süsleyebilirim bununla. Hava kararınca adada durmayı kesinlikle düşünmüyorum. Bence çok tehlikeli arkadaşlar. Yağmur nasıl ya? Bu nasıl bir iş ya? Denizin içinde yağmur yağıyor. Bir tane daha patlatacağım. Toplamaya gerek duymuyorum. O yüzden toplamıyorum şimdilik. Bana oksijen lazım yalnız arkadaşlar. Öleceğim. Tüpün içine bir dalalım bakalım şuraya. Şunu ve şunu takarsak daha hızlı hareket ederiz. Yoksa zaten edemeyeceğiz. Öleceğiz. Önce görev odaklanıyoruz arkadaşlar. En son işimiz bittiğinde lootları almaya geçebiliriz. Şu anda hedefimiz görev tabii ki. Boruyu takip ederek gidiyoruz. En dibine kadar gitmeye çalışacağım. Nereye gidiyorsa bu yol. Bir tane daha geldi gene. Lan ben de var ya oksijen almaya yukarı gidiyorum ha. Ölmezsen iyi olur. Yani patlamazsan iyi olur anlamında. Seni en azından bir parça alayım ben şöyle. Bir parçadan bir şey olmaz. Burada çok güzel lootlar var anlaşıldığı kadarıyla. Bayağı bir malzeme falan var. Mesela şu balıktan bir sürü çıktı arkadaşlar. Cooper'ım az kalmıştı hatırlarsanız. Cooper çıktı. Abicim atlama lütfen. Aşağı doğru gidiyorum. Son durak orası olabilir mi acaba? Oo, bir tane daha var burada.